İyi günler sevgili arkadaşlar. İsmim Ali Gülbağ. Bilgisayar Mühendisliği Donanım Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Bu dönem mantık devreleri dersini birlikte yürüteceğiz. İletişim bilgilerim e-posta agülbak et sakarya nokta edu nokta tr, telefon numaram iki yüz doksan beş elli dokuz sıfır üç ve oda numaram da D sekiz binası dört yüz on üç nolu odadır. Dersimiz elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliği bölümlerinde okutulan temel bir derstir. Özellikle bundan sonraki dönemlerde göreceğiniz derslere temel teşkil edecektir. Bu dersler mikro işlemciler, bilgisayar organizasyonu, bilgisayar mimarileri gibi derslerdir. Dersimizin değişik isimlendirmeleri de olabilmektedir. Bunlar mantık devreleri, sayısal elektronik, sayısal tasarım, lojik devreler gibi isimlerle anılmaktadır. Dersimizin içeriğine bakacak olursak temel olarak altı tane konu vardır. Bunlardan birincisi analog sayısal büyüklük ve sayı sistemleri kavramının yer aldığı birinci bölümdür. Elektronik devreler analog ve sayısal olmak üzere iki kategoride incelenirler. Analog elektronik büyüklüklerin sürekli değerlerini, sayısal elektronik ise kesik veya ayrık değerlerini kullanır. Sayısal gösterim şeklinin analog gösterime göre bilginin işlenebilirliği, yorumlanması, saklanması ve güvenilir olması bakımından avantajları olduğu için dersimizin temelini oluşturmaktadır. Sayı sistemleri konusunda da özellikle ikili sayı sistemini ve diğer sayı sistemleriyle olan ilişkisinden, ikili sayı sistemi üzerinde yapılan aritmetik ve mantıksal işlemlerden bahsedeceğiz. İkinci konumuz kodlama konusudur. Genel olarak verileri göstermek için rakamları, harfleri ve sembolleri kullanırız. Ancak sayısal sistemler bir ve sıfır mantığı üzerine kurulmuştur. Kullandığımız veri yapısında sayısal sistemlere dönüştürme işlemine kodlama denilmektedir. Üçüncü bölümümüz Boole cebridir. Boole cebri ve, veya ve değil temel mantıksal işlemlerinden oluşan sembolik bir sistemdir. İkilik sayı sistemi üzerine kurulmuştur. Dördüncü bölümümüz lojik kapılar. Lojik kapılar, lojik değişkenlerin değerlerini giriş olarak alan ve lojik çıkışlar üreten devre elemanlarıdır. Temel olarak yedi tane lojik kapıdan bahsedeceğiz. Nasıl ki elektrik devreleri denilince akla direnç, kondansatör, transistör, diyot gibi elemanlar geliyorsa mantık devreleri de denilince bu temel kapılar akla gelmektedir. Beşinci konumuz Karnaugh haritalarıdır. Bu bölümde lojik ifadeleri indirgemeye yarayan Karnaugh haritalarından bahsedeceğiz. Böylece daha az maliyetli devreler tasarlayabileceğiz. Ve son bölümümüzde kombinasyonel devrelerdir. Bu bölümde özellikle özel amaçlı kombinasyonel devrelerden bahsedeceğiz. Bunlar toplayıcılar, karşılaştırıcılar, kod çözücüler, kodlayıcılar, veri seçiciler ve veri dağıtıcı elemanlardan oluşmaktadır.
Derste faydalanabileceğiniz kaynaklar şunlardır. Birincisi Hüseyin Ekiz'in Mantık Devreleri isimli kitabı. İkincisi Ünal Yarımağan'ın Sayısal Devrelerde Mantıksal Tasarım kitabı ve buna benzer diğer tüm kaynaklardan faydalanabilirsiniz. Dersin değerlendirilmesine bakacak olursak yıl içi çalışmalarını bir vize, iki quiz ve bir ödev oluşturmaktadır. Vizenin yüzde yetmişi ve quiz ve ödevlerinde yüzde onu alınacaktır. Ve yarı yıl içi çalışmaların yüzde ellisi ve finalinde yüzde ellisi başarı notunu oluşturacaktır. Dersimizin faydalı olması dileğiyle başarılar dilerim.